Merhaba sevgili Dr. Paw Pati dostları. Bugün sizlere Dr. Paw Immunity Plus kediler için bağışıklık sistemi destekleyici çiğnenebilir tabletten bahsedeceğim. Bu ürünümüzde de kedilerimizin normal günlük yaşamlarında bağışıklık sistemlerini daha güçlü kılmalarını sağlıyor. Kedilerimiz biliyorsunuz sokaktaki kediler ve evdeki kediler arasında farklılıklar bulunuyor. Çünkü sokaktaki kedilerle evdeki kedilerin bağışıklık sistemleri hiçbir zaman aynı olmuyor. Hem yedikleri hem aldıkları takviyeler sayesinde. Ve bu sistemi daha iyi çalıştırabilmek adına da Immunity Plus ürünümüzde de bağışıklık sistemini kuvvetlendirebilirsiniz. Ürünümüzün en büyük özelliği glutensiz olması. Gelin birlikte ürünün içeriğini inceleyelim. İçeriğinde tavuk unu, sorgum unu, gliserin, aspir yağı, beta glukan, moz ve pektin bulunmaktadır. Yulaf unu yerine sorgum unu kullanıldığı için de ürünlerimizi rahat bir şekilde glutensiz olarak kullanabilirsiniz. Ürünümüzün kullanım şekli 3 ay ve üzeri yaş gruplarına sahip kedilerde kullanabilirsiniz. Ve bu ürünlerimiz kilogram bazlıdır. 0-5 kilograma kadar günde bir adet tablet kullanabilirsiniz. Eğer ki 5 kilonun üzerinde ise her 5 kilo içinde ekstradan bir tablet daha ekleyebilirsiniz. Ürünlerimiz FDA ve GMP sertifikalarına sahip, gönül rahatlığıyla alabilirsiniz ve ürünlerimizi de Trendyol, Hepsiburada, N11, Amazon ve drpawtr.com adresinden inceleyerek satın alabilirsiniz. Eğer ki aklınızda herhangi bir soru olursa videonun altına yazabilirsiniz ya da web sitemizdeki iletişim ve WhatsApp bölümünden de bizlere ulaşabilirsiniz.